Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok ilgi çekici konular hakkında konuşacağız. Yeni bir efsanevi karakter gelecek mi veya ne zaman gelecek? Bu soruyu elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Ayrıca yakın zamanda gelecek olan dengeleme değişiklikleri ve bazı yeni şeyler hakkında da konuşacağız arkadaşlar. O zaman hiç uzatmadan videoya başlayalım. İlk olarak büyük ihtimal hepinizin merak ettiği yeni bir efsanevi karakter gelecek mi? Gelecekse ne zaman gelecek? Konusuyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Supercell genellikle efsanevi karakterleri senede bir oyuna getiriyor. Spike ve Crow'dan sonra eklenen ilk efsanevi karakter Leon Aralık 2018'de oyuna eklendi. Onun ardından Sandy Eylül 2019'da eklendi. Amber Ekim 2020, Meg Eylül 2021 ve son olarak Chester geçen sene Aralık ayında oyuna eklendi arkadaşlar. Peki burada bir örüntü fark ettiniz mi? Etmediyseniz hemen açıklayayım. Karakterlerin tümü ya Ekim ayında ya Kasım ayında ya da Aralık ayında oyuna eklenmiş. Yani Supercell genellikle efsanevi karakterleri sene sonları getiriyor. Ve bu sene sonunda gelecek efsanevi karakter henüz belli değil. Ancak oyuna geleceği tarih üzerinde birkaç tahmin yürütebiliriz arkadaşlar. Ben bu videoyu Ağustos ayında çekiyorum ve yeni efsanevi karakter önümüzdeki 4 aydan birinde oyuna eklenecek. Peki hangi ay? Benim tahminime göre ya Ekim ya da Eylül ayında gelecektir diye düşünüyorum. Peki neden? Çünkü daha yeni Aralık ayında bir efsanevi karakter getirdiler. O da Chester'dı. Gelecek efsanevi karakterin Aralık ayında gelmesini pek sanmıyorum. Ancak arkadaşlar ortada herhangi bir kesin bilgi olmamakla beraber şu anda tahmin yürüttüğümü hatırlatmak istiyorum. Eğer bir efsanevi karakter gelecek olsaydı sizce ismi ve özellikleri nasıl olurdu? Yorumlarda fikrinizi bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar eğer hatırlarsanız Brawl Stars'ın geçen zamanlarda attığı söyleşide iki yeni karakter ve bir tane Stu kostümü getireceklerinden bahsetmişlerdi. Sizce bu gelecek olan efsanevi karakterin bu iki yeni karakter arasında olma ihtimali ne? Onu da arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bence bu gelecek efsanevi karakter o iki yeni karakterin arasında olacaktır diye tahmin ediyorum. Olmasa da zaten 3 tane karakter gelmiş oluyor. Ha bu arada o söyleşiyi de yorumladığım videoyu arkadaşlar şu anda üstte kartlara bıraktım. Bu videodan sonra o videoyu da izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Cidden çok ilgi çekici şeyler paylaştı Supercell ekibi bizimle ve sizin de bilmenizi isterim arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar şöyle küçük bir detay da var. Bildiğiniz üzere Supercell ekibi şu anda tatilde arkadaşlar. Yaz ayları Supercell ekibi tatilde oluyor ve her tatilden geldiklerinde arkadaşlar oyuna bomba güncellemeler getiriyorlar. Buna örnek olarak geçen senenin güncellemesini örnek gösterebiliriz arkadaşlar. Geçen sene getirdikleri güncellemede tatilden geldiklerinde iki tane karakter artı bir ton oyuna özellik getirmişlerdi arkadaşlar. Bu senede öyle bir şey olacağını ben tahmin ediyorum. Böyle çok iyi özellikler getireceklerini tahmin ediyorum arkadaşlar bu güncellemede. Tabii ki arkadaşlar eğer güncellemeler olursa ben onun üstüne bir video çekip sizlerle beraber paylaşırım. Evet, şimdi tüm topluluğu ilgilendiren bir konu var. Brawl Stars geçtiğimiz günlerde bir tweet attı. Tweet'i hemen size çevirerek okuyayım. Emz Adalet Hanım'ı bilmek istiyor. Hangi karakterler güçlendirilmeli, zayıflatılmalı veya değiştirilmeli ve neden? İkinci olarak ise karşısında oynarken en çok acı çektiğiniz karakter hangisi diye bir gönderi yayınladı. Tweet'e gelen yanıtlara bakacak olursak çoğu oyuncunun benzer şikayetlerinin olduğunu görebiliyoruz. Neredeyse herkes Cordelius ve Shelly'e bir güçsüzleştirme isterken Hank ve Doug'a bir güçlendirme istiyor. Eğer benim fikrimi soracak olursanız kesinlikle katılıyorum ancak Doug'un o kadar zayıf olduğunu düşünmüyorum.
Fakat Cordelius şu an metanın içinden geçiyor ve acilen bir güçsüzleştirme veya bir değişim lazım karaktere. Ben olsam karakterin ikinci aksesuarını kaldırıp farklı bir şey eklerdim ve karakterin ultisini 7 saniyeden 5 saniyeye çekerdim. Bence böyle gayet adil olurdu karakter. Bir de Hank'e atılan güçsüzleştirilmenin bence geri çekilmesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar şu anda bildiğiniz üzere Hank balonunu doldururken çalılarda gözükebiliyor. Bu da arkadaşlar çok dezavantaj veriyor karaktere. Zaten karakterin amacı rakibi pusuya düşürüp direkt tek atmak olduğu için çalıların içinde balon doldururken gözükmesi bence çok saçma arkadaşlar. Bunun hemen geri alınması gerekiyor. Çünkü karakter şu anda zaten kullanılmıyor bile. Ben bile karakteri 500 kupaya kasmadım yani arkadaşlar, siz düşünün. Onun dışında Doug'un neden güçlendirme almaması gerektiğini düşündüğüm hakkında da arkadaşlar bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda Doug bildiğiniz üzere arkadaşlar ne kadar yakından vurursa o kadar fazla hasar veriyor veya o kadar fazla can dolduruyor. Şöyle düşünün arkadaşlar, maksimum menzilinden vursak bile 1000 hasar veya 1000 can iyileştirme atabiliyoruz. Ve yakından vurduğumuzda ise bu hasarlar 2000'e kadar çıkabiliyor karakterinizin seviyesine bağlı olarak. Ayrıca karakterin ultisinin zamanlamasını tutturmak neredeyse imkansız. Çünkü takım arkadaşı attığı sosisli 5 saniye falan üstünde kalıyor. Yani zamanlamasını tutturamamak neredeyse imkansız diyorum. O yüzden Doug'a ellenmemesi taraftarındayım ben. Fakat şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela takım arkadaşınıza bir ulti attınız. Takım arkadaşlarınız geri doğdu. Ve düşmanlar nerede doğduğunu bildiği için direkt doğduğu an kesebiliyor arkadaşlar. Bu da büyük bir sıkıntı ama karakterin gücüne göre bence bu gayet normal bir şey arkadaşlar. Çünkü karakter kendisi destek karakteri olmasına rağmen korkunç derecede hasarlar çıkarabiliyor ve korkunç derecede iyileştirme yapabiliyor arkadaşlar. Bu konuda sizin fikriniz ne? Yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı okuyor olacağım. Konuyu değiştiriyorum arkadaşlar. Şu anda oyunda bir oylama var. Hangi oyun modunu geri getirelim diye. Eğer oy vermediyseniz şu an oyunda haberler sekmesine girerek oy verebilirsiniz arkadaşlar. Ben şahsen kuşatmaya oy verdim. Çünkü kuşatmayı eskiden oynarken bayağı eğlenirdim. Ve diğer modları da pek beğendiğim söylenemez arkadaşlar. Mesela temizlik ödül avının tamamen çakması gibi geliyor bana. Yani harita döngüsünde ikisinin haritaları bile aynı yani. Siz düşünün. Tek fark ortada mavi yıldız yok. Bir de ödül avında fazla kill alırsanız daha fazla riske düşüyorsunuz. Ama temizlikte böyle bir problem olmuyor. Tek farkları o. Alaşağı ise tamamen Colt modu. Yüksek kupada Colt'tan başka karakter alınmıyor alaşağında. En yüksek oy alan iki mod arkadaşlar oyuna tamamen eklenecek. Bana sorarsanız kuşatma ve maden arabasının kazanmasını isterim. Çünkü ikisini oynarken ben bayağı zevk alıyorum. Siz de oylamalar kapanmadan hemen oyuna girerek oy verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, son olarak da Brawl Stars'ın 2 gün önce paylaştığı bir tweet üzerine konuşacağım. Güç ligini iyileştirmeyi planlıyoruz. Güç ligi ile alakalı sevdiğiniz, sevmediğiniz ve değiştirilmesini istediğiniz şeyleri bize bildirin. Bu problemleri hemen çözemeyecek olsak da fikirlerinizi almayı çok isteriz diye bir tweet paylaştılar. Bildiğiniz üzere Güç Ligi'ne neredeyse bir senedir herhangi bir iyileştirme getirilmedi. Şimdi size Güç Ligi ile ilgili kendi deneyimlerime dayanarak tüm kötü şeyleri paylaşacağım arkadaşlar. İlk olarak takım arkadaşlarının düşük seviye karakter almaları gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Bence en az level 9 karakter seçimine izin verilmeli. İkinci olarak bazen takım arkadaşlarının oyunu satması veya AFK kalması.
Biliyorum buna pek bir çözüm getirilemez ama Supercell ciddi bir cezalandırma sistemi uygularsa bunun üstesinden gelinir diye düşünüyorum. Ve son olarak 60 galibiyet aldığınızda kostüm bedavaya vermemesi var. Bence kostüm direkt bedavaya verilmeli. Sonuçta 60 galibiyet kolay bir şey değil arkadaşlar. Benim düşünceme göre güç liginin problemleri bunlar. Fakat arkadaşlar siz biraz düşünürseniz bunun üstüne daha da şeyler ekleyebilirsiniz. Supercell'in topluluğunu düşünmesi gerçekten çok iyi bir şey arkadaşlar. Supercell'in direkt topluluklarından bilgi alıp ona göre değişiklikler getirilmesi bence çok iyi bir şey ve oyunun ömrünü bayağı uzatan bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden Supercell'in bu tutumunu ben bayağı beğendim arkadaşlar. Siz de Twitter hesabınız varsa arkadaşlar eklenmesini istediğiniz şeyleri Supercell'in hesabına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da yavaştan burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünkü tüm konularımız bunlardı. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada üyelerimize de çok teşekkür ediyorum. Kanala katıl butonuyla üye oldukları için bana destek oluyorlar. Siz de eğer bana destek olmak isterseniz arkadaşlar katıl butonunu kullanarak kanalıma üye olabilirsiniz. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.